Birkaç tane isim sayarak başlayayım. Martin Luther King, Churchill, Atatürk, Gandhi, Benazir Bhutto ve Obama. Bu insanların, bu saydığım insanların ortak özelliği ne? Çok güçlü birer lider her biri. Hem kendi hayatlarına liderlik yapıyorlar hem de çevrelerine tam anlamıyla rol model oluyorlar. Peki bu liderliği yaparken bu rol model olma yolculuğunda kullandıkları en güçlü becerilerden bir tanesi ne derseniz açık ara tek bir kelime söylerim. O kelimemiz de retorik. Retorik nedir? Ruhları yücelten bir kraliçe retorik. Etkili ve ikna edici konuşma sanatı, öyle söyleyelim. Dünya üzerinde ortak tanıdığımız etkili ve ikna edici konuşan kim varsa bilin ki kesinlikle ve kesinlikle retorik konusunda destek almıştır. Ya kendini geliştirmiştir, ya eğitim almıştır, ya danışmanlık almıştır. Peki biz ne yapacağız? İşte bu video bunun için var. Lider profillerin sahip olduğu ve en sık kullandığı 4 adımlı bir tekniği sizinle paylaşacağım. Bu tekniği kullanmayı öğrendiğimizde ne olacak? Bizler de insanları tıpkı bir lider gibi ikna edebileceğiz. İnsanlar üzerinde büyülü etki oluşturabileceğiz ve gerçek bir retora dönüşeceğiz. Şimdi bir kavram daha çıktı. Retor ne demek? Onu da videonun en sonunda sizinle paylaşayım. Hazırsanız başlayalım. İsmim Oğuz Benlioğlu. Ben üniversite eğitimini Almanya'da tamamladım. Yönetim bilimleri üzerine. Alanım benim iş hayatındaki, profesyonel hayattaki alanım sözlü ve sözsüz iletişimin yönetimde, liderlikte ve siyasette kullanımı. İki tane de kitabın yazarıyım. Mikro ifadeler, Mimiklerimiz Yalan Söylemez ve diğer kitabımın adı Yalan Radarı. Eğitimlerinde bana en çok gelen sorulardan bir tanesi şu oluyor. İnsanları nasıl ikna edeceğiz? Bir başka soru da şöyle oluyor. Konuşmalarımızı nasıl bir yapı çerçevesinde inşa edebiliriz? Yani güçlü bir konuşmayı nasıl inşa edebiliriz? Bir soru daha söyleyeyim. En iyiler insanları etkilemek için ne yapıyorlar? Hangi teknikleri, hangi taktikleri kullanıyorlar? Şimdi bunların her biri gerçekten bayağı zor sorular. Ve maalesef ki maalesef çoğu insan bu sorulara elle tutulur, somut cevaplar bulamıyor. Liderlerin retoriğinde çok sık kullanılan bir tane teknik var. Bu tekniğimizin adı seksi model. Yalnız bu seksi model sizin bildiğiniz tarzda, diğer tarzda seksi değil. Seksi modeli, bu tekniği kullandığımızda insanları ikna etmemiz, insanları etkilememiz, insanlar üzerinde büyülü etki oluşturmamız, argümanlarımızı güçlü bir şekilde karşı tarafa sunmamız çok çok kolay, düşünüldüğü kadar zor değil aslında. Peki nedir bu seksi model? Açıklayalım. İlk harfimiz S yani statement. İkinci harfimiz E, explanation. Üçüncü harfimiz X, example. Dördüncü harfimiz de E yani impact. Tatlı Türkçemize çevirdiğimizde statement önermemiz, yani ne diyelim, ortaya attığımız iddia oluyor.
Ortaya bir iddia atıyoruz. Bunun adı statement. Explanation ne demek? Bu iddiayı açıkladığımız kısım oluyor. Açıklamamız yani. Example bildiğimiz gibi örneklendirmemiz. Son olarak ne kaldı? Impact. Bütün mevzu bu. Videoda <laughs> kadar tabii ki bu kadar değil. Daha da açıklayarak gideceğiz ama bu haliyle çok anlaşılır görünmüyor. Daha teorik görünüyor. Şimdi biz bunu nasıl pratikte, iş hayatında, özel hayatta, günlük hayatımızda nasıl kullanacağımıza bakalım ki bu teknik bize hizmet eder hale dönüşsün, değil mi? Şimdi biz bir iddia ortaya attığımızda o iddiayı öylece atıp bırakırsanız bu insanları çok ikna etmez. Yani mesela ben size şimdi bir tane iddia atayım ortaya. Retoriği öğrenmemiz gerekiyor diyeyim. Ya da mesela diyeyim ki hepimiz retoriği çok iyi bilmemiz gerekiyor. Bu benim ortaya attığım bir iddia. Bu tek başına bir şey ifade etmez. Yani şöyle diyebilirsiniz, Oğuz doğru söylüyor. Ya da benim düşüncemi görmüş oluyorsunuz. Benim durduğum yeri görmüş oluyorsunuz. Ama bu cümle, yani retoriği herkes öğrenmeli, retoriği öğrenmek önemlidir gibi bir cümle, bir iddia tek başına ikna edebilecek güce sahip değil. O yüzden ne yapmam lazım? İddiamı başka adımlarla güçlendirmeye ihtiyacım var. O seksi modeldeki ilk adım neydi? İddianın ortaya atılması. İkinci adımımız ne? Explanation demiştim, hatırlayalım. Yani hangi adım? Açıklama kısmı. Şimdi ne yapmam lazım? Açıklama kısmında iddiamı detaylı bir şekilde açıklamam lazım. Şimdi lider konuşmacılar dedim ya, etkili konuşmacılar. Bunların konuşmalarını gözlemlerseniz açıklama kısımları genelde 4 ile 5 cümle arasında ilerler. Yani 4-5 cümleden oluşur. Eğer açıklamanız 4 cümleden oluşursa karşıya neyin mesajını verirsiniz? Bu konuda bir derinliğe sahip. Bu mesajı vermiş olursunuz. Niye 4 mesela 2 değil, 7 değil, 5 değil de neden 4? Sosyal medya, dijitalleşme bunlar olmadan önce bizim beynimiz ortalama 7 tane dijiti, yani 7 tane cümleyi algılayabiliyordu, odaklanabiliyordu, dikkatini verebiliyordu, öyle söyleyelim. Ama hayatımıza neler girdi? Dijitaller girdi, telefon girdi, akıllı telefon, sosyal mecralar falan bunlar girince biz neyi kaybetmeye başladık? Dikkat süremizi kaybetmeye başladık. Önceden 7 dijit dedim ya, şimdi bu neye düştü? 4'e düşmeye başladı. Yani 4 cümle. Artık insanlar 4 cümleden fazlasına odaklanamıyorlar. Bizim iddiamız neydi? Retoriği herkes öğrenmeli. Şimdi açıklama kısmında ne yapıyorum? 4 cümleyle derinleşmeye başlıyorum. Derinleşirken şuna çok dikkat edelim. Neden sorusunun cevabını karşı tarafa vermeniz gerekiyor. Yani arka planda hep şunu düşünün. Neden, neden, neden? Neden retoriği öğrenmelisiniz şeklinde açıklamalıyım. Açıklayalım mesela. Bir masaya oturduğunuzda o masadan kazançlı kalkmak istiyorsanız kendinizi iyi ifade edebilmeyi bilmeniz gerekiyor. Bu benim birinci cümlem. İkinci cümlem de şöyle bir şey olsun.
Doğru cümle kalıpları oluşturmanın yöntemlerini öğrenmelisiniz. Bu da benim ikinci cümlem. Üçüncü cümlem ne olsun? İnsanlara mesajınızı en güçlü ve en etkili şekilde aktarabilmelisiniz. Bu da 3 oldu. Bir cümle daha söyleyelim, tam kurala uyalım. Konuşmalarınızla insanları büyülemelisiniz. Böyle yaparsanız gerçek bir konuşmacıya dönersiniz. Şimdi ne yaptım? 4 tane cümleyle explanation yani açıklama kısmını tamamlamış oluyorum. Retoriği neden öğrenmelisiniz? Neden bilmeniz gerekiyor? Bunları anlattım. Olabildiğince kısa cümleler, olabildiğince basit cümleler. Böyle yaparsanız karşı taraf çok çabuk sizi kabul etmeye başlar. Ama işimiz bitti mi? Hayır. Ama çoğu insan maalesef burada bırakma hatasına düşer. Yani seksi modeli bilmeyen insanlar ortaya bir iddia atar, açıklamalarını yaparlar, 5-6 cümle daha uzun olur, ondan sonra bırakırlar. Bizim modelimizde ne var? 2 adımımız daha var. Modelimizin 3. adımı ne? Example, yani örneklendirmem lazım. Burası tam yol ayrımı çünkü. Örnek vermem gerekiyor. İddiamı örneklendireceğim. Şimdi iki şekilde yapabilirim örneklendirmeyi. Bir tanesi kendi hayatımdan bir örnek vererek gidebilirim. Ya da başka ne yapabilirim? Başka birinin yaşadığı bir olay üzerinden giderim. Yani oraya atıf yaparak giderim. Hangisi daha iyi derseniz başka biri üzerinden atıf yaparak gitmek daha iyi. Mesela retoriği öğrenen bir öğrencim bana şöyle bir şey yazmıştı. Retoriği hayat tarzına dönüştürdükten sonra artık girdiğim her ortamda, her müzakere ortamında, her ikna ortamında insanlarla görüşmek benim için tıpkı bir oyun gibi dedi. Etkileyeceğimi, ikna edeceğimi biliyor olmak özgüvenimi inanılmaz yükseltiyor dedi. Artık bir konuşma yapacağım zaman burada hangi retorik tekniğini denesem, hangi teknikler üzerinden ilerlesem diye kendimce oyunlar oynuyorum dedi. Retoriği öğrenmek hayatımda kendime yaptığım en büyük yatırımlardan bir tanesidir dedi. Bakın ne yaptım? Bir örnek vermiş oldum. Retoriği öğrenmiş bir öğrencimiz var. Onun yorumunu aldım, bir örnek olarak size sunmuş oldum. Yani ne yapıyorum? Öğrencimi referans olarak kullanıyorum. Kendi üzerimden anlatırsam rahatsız edici olabilir. İşte şöyle böyle, bunlar benim fikrim olur ama başka birisi de böyle düşünüyor dediğimde insanların ikna olma ihtimali artar. Üçüncü adımda örneklendirmemi yaptıktan sonra ne var şimdi? Dördüncü adım. Seksi modelde neydi dördüncü adım? Impact demiştim. Yani etki. Etkiden ne anlamalıyız? Buradaki etkiden kastım şu. Ortaya attığım iddianın sizin tarafınızdan kabul edilmesi sonucunda ne gibi avantajlara sahip olacağınızı söylüyorum. <laughs> Şöyle çok anlaşılır bir cümle oldu mu? Yani avantajı söylüyorum. Yani kazancınızı söylüyorum. Benim dediğimi, düşüncemi, fikrimi kabul ederseniz neler kazanacaksınız? Mesela eğer retoriği etkili kullanırsanız çevrenize ilham kaynağı olan bir insana dönüşürsünüz diyorum. Bakın bir kazanç var burada. Retorik sizi insan mıknatısına dönüştürür.
Retoriği öğrenirseniz çevrenizdeki insanlarla çok güçlü bağlar kurabilirsiniz. Hadi bir avantaj daha söyleyeyim. Konuşmalarınızla insanların duygularına dokunarak onlar için tam anlamıyla rol model birine dönüşürsünüz. Burada impact'le, yani etki adımıyla ortaya attığım iddianın size ne kazandıracağını söylüyorum. İddiamı kabul ederseniz hangi avantajlara sahip olacaksınız? Bunları yaptıktan sonra impact adımıyla konuşmamı bitiriyorum. Bir dakika, bir dakika, video bitmiyor. <laughs> Konuşma bitiyor. Şimdi liderlerin retoriğinde seksi model inanılmaz etkilidir. İnanılmaz etkili. Ama ve uzun bir ama, insanların birilerini ikna etmek istediklerinde bazen şöyle bir hataya düştüklerini görüyorum. Seksi modeli öğreniyorlar, hemen bu kartı açıyorlar. Eğer muhataplarınızı direkt ikna etmeye odaklanırsanız bu ters tepebilir bazen. Önce karşı tarafın neye ihtiyacı olduğunu, neyi beklediğini anlamamız gerekiyor. Bunun için ne yapmam lazım? O zaman önce sorular sormam gerekiyor. Soracağım, dinleyeceğim, ardından seksi model kartını açacağım. Hep aklımızın kenarında olsun. Önce soralım, anlayarak dinleyelim, ardından seksi model kartını uygulayalım. Bu adımları takip ederseniz yüzlerce kere gözlemlediğim şeyi söylüyorum. İnsanları, ekibinizi, partnerinizi, çevrenizi neredeyse her zaman ikna edersiniz. Bir dakika, neden neredeyse her zaman, her zaman değil de neden neredeyse her zaman? Çünkü retorik çok uzun bir yolculuk. Birçok teknik var içerisinde. Birçok öğreti içerisinde barındırıyor. Yavaş yavaş acele ederek tüm öğretileri, tüm teknikleri içselleştirebiliriz. Ve ne yapabiliriz? Hemen hayatımıza uygulayabiliriz. Bunları yaparsak ne olur? Retorikte üst seviyelere yükselmeye başlarız. Üst seviyelere yükselince ne olur? İşte o zaman neye dönüşürüz biliyor musunuz? Gerçek bir retora dönüşürüz. Retor ne demekti? Çok eski zamanlarda retorik konusunda ustalaşan kişiye retor denirdi. Eski Yunan'da, eski Roma'da retor mertebesine ulaşmak bayağı zormuş. Retorik okulları var mesela, oraya gidiyorsunuz, kaydınızı yaptırıyorsunuz. Çok uzun soluklu böyle zor eğitimler, bunlara katılıyorsunuz. En sonunda eğitimlerinizi başarıyla tamamladığınızda artık size diyorlar ki siz artık retor oldunuz, retorsunuz. Evet, bu videoda dünyanın en etkili konuşmacılarının, dünyanın büyük lider profillerinin çok sık kullandığı bir tekniği sizinle paylaştım. Tekniğimizin adı neydi? Seksi model. İnsanları ikna etmek istediğimizde önce ne yapıyorduk? Bir iddia ortaya atıyoruz değil mi? Tezimizi ortaya atıyoruz. Bunun adı neydi? Orijinal ismi Statement. Sonra ne yapıyoruz? Bu tezi, bu iddiayı 4 tane basit cümleyle, böyle basit ve kısa cümlelerle açıklıyoruz. Bu neydi?
Explanation. Ardından ne geliyor? Tezimiz, iddiamız, açıklamamızı yaptık. Şimdi bunları destekleyecek bir tane örnek veriyorduk. Yani example demiştik. Başkaları üzerinden örnek verirsek çok daha etkili olur demiştim. Son olarak ne yapıyorum? Tezimin avantajlarını ve kazançlarını söylüyorum. Bunun adı neydi? Hatırlayalım. Evet, impact. Hep aklımızda kalsın. Retorik sanatı tam anlamıyla liderliğin dilidir. Ve bu dili hepimiz öğrenebiliriz. Bu dili öğrendiğimizde ne olur? Hayatlarımızı birer sanat eserine dönüştürebiliriz. Evet, aslında sizlerin de insanları ikna etmek ve etkilemek için kullandığınız eminim ki çok özel teknikler, taktikler vardır. Bunları da aşağıya yorumlara yazabilirsiniz, bizimle paylaşabilirsiniz. Bu konuyla ilgili ya da daha farklı konularla ilgili daha çok video gelsin diyorsanız videoyu beğenmeyi, Deniz Akademi YouTube kanalına abone olmayı ihmal etmeyin. Bir başka videoda sürekli öğrenip gelişmeyi hedefleyenlerin kanalı Deniz Akademi'de görüşmek dileğiyle sevgiler, bol retorikli günler diliyorum.